Arkadaşlar merhaba. Bugün hava basınç deneyini deneyeceğiz hep birlikte. Demir bir dakika önce suyu koymamız gerekiyor anneciğim. Suyu koyalım. Ee, şimdi bir adet kavanozumuz var. Bir adet mum. Bir tane de borcam kabımız var. Ee, bir bardağın içine mavi sulu boya ile bir sulandırdık. Demir mavi renk seçmek istedi. Ee, şimdi deneyimizi yapacağız. Önce suyumuzu dökelim. Demir buraya dökeceksin suyu. Gel. Evet, suyumuzu mumun kenarına şöyle döküyoruz. Ee, şu püf noktasında demeyi unutmayalım. Ee, cam kavanozumuzun içine birkaç e, kolonya spreyi ile sıkabilirsiniz. Dur. Ben yaktım Demir, sen kavanozu koyacaksın. Evet Demir, kavanozu kapatabilirsin. Hadi kavanozu al, bunu kapat, mumun üzerine kapatıyorsun. Bunu alalım aşkım. Evet, mumumuz sönmeden biraz rüzgarlı ortamdayız. Bakın. Hemen suyumuzu içeri çekti. Mumu kapattı. Suyun tümünü içine çekti. Hava basınç deneyi. Basınç yaptığı için. <laughs> Hoşuna mı gitti senin? Evet, çocukların gerçekten çok hoşuna gidiyor bu deney. Okul öncesi etkinliğinde de yapıyordum ben öğrencilere. Gayet güzel, eğlenceli. Bakın ne kadar mutlu oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Hem basit hem eğlenceli hem de hava basıncını öğreniyor çocuklar. Bu şekilde deneyimizi tamamladık. Açalım mı geri? Yavaştan açalım istersen. Evet. Deneyimizi tamamlayalım. Demir izin vermiyor. Tamam, çıkartmak istiyorsan sen çıkartırsın kavanozu. Hop. <laughs> Tekrar mı deneyelim? <laughs> Evet. Deneyimiz burada sona erdi. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.